Balım aktifsin görüyorum ya. Askin bak artık.
Efendim yavrum, oyundaydım, görmedim.
Ya güzelim, herkes grup kuruyor ya da gruba giriyor. Çok özeniyorum. Amk canım da sıkılıyor.
Tamam aşkım, biz de grup kuralım ya da gruba girelim.
Bebeğim, kurmamız daha mantıklı olur. Gruba girersek alışmamız zor olur. Yabancılık çekeriz.
Evet kanka, çok haklısın, bir de gireceğimiz grupta pick me kızlar ve gerizekalı erkekler olursa hiç çekilmez, en iyisi kurmak, ben kuruyorum.
Sistem Rüya Kişisi Hacılar Bacılar adlı grup oluşturdu.
Gruba gelmek isteyenler Mükrem'in diva desin.
Kanka of saçmalama ha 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 ha. Andıracağım neyse, gruba gelmek isteyenler 7 7 desin.
777.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hanımlar.
Altındakinin dili yok herhalde.
Var ya da yok, seni ilgilendirmez Kayra, sen de bula bula manifest grubumu buldun amk.
Manifest grubu ne alaka kanki, çok boş yaptın.
Ergen misin? 777'den başka bir sayı aklıma gelmedi. Abartma, çıkmak istiyorsan çık.
Ya Ayaz lütfen ya. Kimse çıkmıyor. Kızlar sakin olun.
Of, konuyu kapatalım, face reveal yapalım.
Başlıyorum ben. Ah, 17 yaşındayım, bu ben.
Taş karım suratını yerim senin aşkım, güzellik şelalesi.
Bücüre bak içinden oha harbi taş karı.
Bücür derken.
Bizden küçüksün ya. O yüzden ahucum.
Okey.
Devam ediyorum, ben Rüya, 18 yaşındayım, bu ben.
Yavruma bak be, alev aldı buralar güzelim.
İyisin.
Evet iyi.
Herkese çok teşekkür ederim, özellikle aşkım balım hatunuma.
Kurbane yerim seni.
Aşkınızı böldüm ama devam edeyim, ben Ayaz, 20 yaşındayım, bu ben.
Oha.
Ne oldu, bücür ağzına açık mı kaldı?
Kes sesini yürüyen ego. Ayrıca aramızda 3 yaş var, bücür deyip durma.
Tamam susun, ben Kayra, 20 yaşındayım. Bu ben.
O ayayaya. Havada aşk kokusu var, fenasal şipledim.
Bücür haklı, yakışırsınız.
Çok boş yaptınız. Salak saçma konuşmayın. Beni bir daha rüyayla şiplemeyin. Rahatsız oluyorum.
Ve ben özür dilerim.
Sıkıntı yok.
Почему он такой злой? Надеюсь, это не то, что я думаю. Neden bu kadar sinirlendi? Umarım düşündüğüm gibi değildir.
Мне очень жаль Ayaz, но я думаю, как и ты, что он гей, и ты ему нравишься. Çok üzgünüm Ayaz ama senin gibi ben de onun eşcinsel olduğunu ve senden hoşlandığını düşünüyorum.
Ого, откуда ты знаешь русский? Oha, sen Rusçayı nereden biliyorsun?
Ay yeter, harbi Biden'ı sıktı, Türkçe konuşun.
Ne konuştunuz ki?
Bücür bana aşkını itiraf etti.
Allah Allah, öyle mi olmuş ya, sen itiraf ettin Ayaz.
Kes sesini. Ahu Ayaz sana bakacak mı sanıyorsun?
Ne anlatıyorsun Kayra, arkadaşımla düzgün konuş.
Kayra kardeşim, senin kafan falan mı güzel?
Kardeşim mi? Tamam Ayaz neyse. Ahu özele.